Raised by Wolves. Au! <laughs>
I want my children to be safe.
Yönetmen Ridley Scott benim de beğendiğim birkaç film yaptı. Örneğin Gladiator. Meşhur Joker'inizi canlandıran Joaquinphoneix abimizin kötü karakter olduğu, Russell Crowe abimizin de iyi adam olduğu bir film. Filmin hakkında konuşmak isterim ama o da başka bir video sözüm olsun. Dizinin fragmanını ilk izlediğimde aşırı hoşuma gitti. Normalde fazla bilim kurgu sevmem ya da izlemem çünkü bilim kurgu tarzına ön yargılı davranırım. Sebebi ise fantastik bir evrende gerçeklik adına temel almanı gerektiren bir şey yok. Sen ne kurgularsan öyle bir evren ortaya çıkar. Fakat bilim kurgu adı üstünde bir yerde, bir alanda veya bir sahnede bilimin gerçekliğini temel alarak kurgulamalı. Çünkü bilim somut açıdan gerçek ve bilim kurgu tarzları da bir açıdan olanabilirliği gerçek olmalı. Bu bahsettiğim düzene uymayan birkaç yapım seyrettikten sonra artık bilim kurgu tarzlarına bayağı bir önyargılı izledim. Ama Ridley Scott ve Aaron Guzowski yaptığı işler ve gördüğüm yorumlar kadarıyla kendilerini kanıtlamış kişiler. Ne kaybedebilirim ki diyerek başlar. Konusu dünyanın bir savaş sonucu yok olması senaryosu. Çoğu yerde gördüğümüz senaryo tarzının aynısı. Dünyanın yok oluşunda kaynakların bitmesi gibi bir durum azıcık gözükse de savaşın ana sebebi din ayrımı ve ırkçılığı. Dizide belirtildiği üzere ateistler ve Mitrainler arasında çıkan savaşın sonucunda iki android başka bir gezegene insan kolonisi kurmak için kaçıyor. Ulaştıkları gezegen yirmi iki B Planet, anne ve baba diye iki android bir düzine insan ile koloni kurmaya çalışırlar. Yavaş yavaş Campion hariç çocukların hepsi ölür. Gezegene ulaşan androidler ateisttir. Savaştan kurtulan Mitrain dinine mensup kişiler de gezegene varır ve insan android savaşı yine baş gösterir. Aslında din adı altında bir ayrım var sizde ama bu sadece yüzeysel bir sebep ve dizi bunu çok iyi yansıtıyor. Asıl amaç din değil, hayatta kalmak ve lider olmak. Böylelikle de üst tarafı olan kişiler alt tabakadaki insanları yok etmek için öldürüyor veya beyinlerini yıkayıp kendi safına geçiriyor. Bu yüzden başka bir gezegene gelseler bile insanoğlu savaşmaya yine devam edecek. Her zaman bir diktatör ve sisteme karşı çıkan biri olacak. Dizi bana resmen bunu anlattı. Dizinin altıncı bölümünde de anneyi programlayan adam aynı böyle konuşmuştu. İnsanoğlu ne yaparsa yapsın yine de soyunu tüketecek. Bir bakıma çok haklı. Şu anki tükenen kaynaklar sebebiyle ülkeler birbirlerine savaş açmak üzere. Hala ülkenin başındaki kişi veya kişiler insanların insan gibi yaşatmak yerine bir hayvandan ibaret para kazanma makinesi gibi görüyorlar ve bunlara bağlı çok insan beyni yıkanmış türden insanlar. Demek istediğim baş kaldırın değil. Demek istediğim dogmatik düşünceye baş kaldırın. Sorgulanması yasak olarak kabul edilene baş kaldırın. Kendinizi tanıyın. Yapabileceklerinizin farkına varın.
Dogmatik yapı nereden aklıma geldi derseniz eğer, Mitrainler Avrupa'nın orta çağı yani karanlık çağda denir. Dinen yönetilen bir dönem, Hristiyanlığı sorgulamak yasak, başka din seçmenin cezası ölüm, üstüne üstlük halkın bilgilendirilmesi yasak, pozitif bilim kitaplarının okunması yasak, sadece din kitapları okunabilir ve onları da sadece rahipler okuyabilir. Yani rahip ne derse halk ona inanır. Duyduğunuz üzere koyun gibi yaşatmışlar. İnanmayan olursa araştırabilir yani. Tek benim lafıma da inanmanıza gerek yok. Yani çoğu kişinin saygıyla baktığı Avrupa'nın geçmişi pek de güzel değil. Dizide de Mitrainler aynı böyle Soul diye bir tanrılar var. Ona karşı yakarış ve şükürleri de var. Ve en yüksek rütbesi de kardinal. Yani yeryüzünde Tanrı'nın peygamberden sonraki temsilcisi ve kardinal Soul'u görmüyor, duymuyor. Sadece onu gördüğüne ve duyduğuna dair rol çeviriyor adam. Ve tüm herkes bu adama Soul deli diye aslında kardinal kendi fikirlerini öne vuruyor. Bu adama inanıyor. Dogmatik fikir gerçekten kötü. Dizide aldığım başka bir mesaj ise inançsızlığın imkansız olması. Çünkü ilk başta ateist olan, android olan anne kendini yapan kişiyle tanışınca, ona dair anılarını hatırlayınca konuşması değişiyor. Hatta baba android bir sahnede aynı inançlı biri gibi konuştun anne dedi. Sevgiyi, üzüntüyü ve en zoru yalnızlığı hissettiğinizde inanmak istiyorsunuz. Çünkü yaşamı yaratan bir varlık olmazsa yaşamın anlamı olmaz. Eninde sonunda öleceğim zaten. Öldükten sonra bir yaşam olmayacak. Peki ha şimdi ölmüşüm, ha sonra acı çekmemin ne anlamı var? Şimdi diziye gelirsek, çok güzel bir dizi. İzlemenizi kesinlikle öneririm. Olay hikayesi, karakter hikayesi çok iyi. Ben bir Ragnar hayranıyım. Travis Fimmel'ı gördüğümde wow dedim. Vikings ve World of Warcraft'tan sonra aktörü fazla izleyemedim. Burada görünce sevindim. Ama şunun olmasını istemedim. Travis Fimmel'ın Ragnar rolü çevirmesini istemedim. Ben bu adamı World of Warcraft'ta da izlerken ya bazı replikleri, söyleyişleri, davranış tarzları aynı Ragnar Lothbrok'a kayıyordu. Yani onun gibi oynuyordu resmen. Oyuncuyu ve karakteri ne kadar sevsem de eğer bir oyuncu sırf o karakter popüler oldu diye aynı rolü çevirirse bana göre başarısız bir aktördür. Çünkü oyuncu dediğin her role girebilmeli, tek bir rol ile kalmamalı. Caleb'i sevdim ya da Marcus'u. Ama sevme sebebim aynı Ragnar gibi olması. Okay, you are King Ragnar Lothbrok. I got it bro. Ama oyuncunun rol değişikliği yapması kalitesini gösterir. Aralarında tek sevdiğim Travis Fimmel değil. Diğer oyuncular da rollerinin hakkını çok iyi vermiş. Özellikle anne androidi oynayan aktris ilk başta kendisini yapan kişi yüzünden, yani programlaması yüzünden ateist. Mitrainlerin bir cihazı var. Derin uykuya dalmalarını sağlıyor fakat aynı zamanda birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Anne android ise bu sisteme girerek kendini programlayan kişiyle anılarını yeniden hatırlıyor. Karakter sevgi, hüzün, aşk gibi manevi duygular tadınca konuşması, davranışı değişiyor. İnançlı bir insan gibi davranıyor.
Ve yazım veya okuma hatası yapmadım. Gerçekten de bir android gibi değil, kararlarını fazla belli etmese de insan gibi veriyor. Bu tür karakter değişimlerine resmen aşığımdır abi. Aynı şey Travis abimizin çevirdiği rol için de geçerli. Caleb karakteri. Daha sonra adı Marcus oluyor, farklı ama fazla anlatmayacağım. Spoiler'a girer. İzlemenizi gerçekten öneriyorum. Gerçekten iyi bir dizi. Olay hikayesine gelirsek eğer, bazı yapımların mükemmel olma sebeplerinden birisi hem olay hem karakter hikayesini ve sunumunu çok iyi anlatması. Bu dizi ikisini de çok iyi yapıyor. Olay hikayesinde de gezegene geliyorlar ve sadece şu yok. Bilimkurgu tarzında ilerlemiyorlar. O gezegenin de ayrı bir hikayesi var. Bazı yerleri kapattılar, bazı yerleri açtılar. Hikayenin bazı yerlerine bazı açıklık bıraktılar ve o açıklardan ikinci sezona geçecekler. Umarım ikinci sezonda açıklarlar çünkü oralar gerçekten önemli yerlerdi. Hele sezon finalinde bir sahnede bir açıklama oluyor olay hikayesinde gezegenle ilgili. Hem gezegen hem karakterle ilgili. Gezegen, gezegenin olayı hem karakteri de etkilediği için yani bütün, bütün karakterleri etkiliyor. Travis abimizin oynadığı Caleb karakterini de etkiliyor. Android karakteri olan anneyi de etkiliyor. Orada birkaç açık nokta bıraktılar. yüzde doksan onu ikinci sezonda açıklayacaklardır. Ya benim görüşüm öyle. Onay alırsa açıklarlar yüzde yüz. Yani iyi. Raised by Wolves'un olay hikayesi de, karakter hikayesi de bayağı iyi. Ben izlerken ağzım açık kaldı. Raised by Wolves hakkında görüşlerim bu kadar dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. See you again.